Ve bu yer merdiven var ve heykel burada var. Heykel var, taş var ve yan ve depolar var ve um, atölye var ve ağaç geldi ve çok ateş uh, Ama Amerikalılar, Türkler ve evet. Bina um, Kerkenes'te yok ama bu bina yapıyorlar. Abi de
Kazı, tabii kazı alanı milattan önce tahminlere göre, hocalarımızın tahminlerine göre yedi yüz ve altı yüzlü yıllar e, aralığında kurulmuş bir şehirde, e, şehir kalıntısına devam ediyor. E, doksan üç yılında başlayan bir çalışma ve uzun zamandır da devam ediyor. Tabii benim de sizler de görmüşsünüzdür. Gördüğüm en eski e, tarihi şehir kalıntılarından birisi burası bir. İkincisi de en büyük kalıntılardan, yaklaşık yedi kilometrelik alana yayılmış kalıntılardan da birisi burası. İlla ki zaman alacaktır ama biz bu zaman içerisinde zamanı kısaltmak ve e, burada ortaya çıkan insani değerleri, tarihi değerleri insanımızla ve insanlıkla daha çabuk, daha kısa sürede buluşturmak üzere çalışmalarımıza hız vereceğiz.
Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Daha şey yani bunun altında da daha eskiye giden.
This. And uh, the other this round structure.
Tabii az önce de ifade ettiğim gibi arkeolojik kazılar, arkeolojik çalışmalar ince, sabır, sabır ve dikkat gerektiren çalışmalar. Onun için de zaman alıyor. Tabii çalışmalarına Pisa Üniversitesi'nden kıymetli hocamız ve arkadaşlarımız başladılar. Tabii burada kazı iki bin sekiz yıllarında ilk başta yüzey araştırmasıyla başlayıp, tabii biz de bugün geldik, hem çalışmaları yerinde görelim, hem hocalarımızı ziyaret edelim, hem de biz tabii kazı çalışmalarını nasıl kolaylaştırabiliriz, onlara nasıl destek olabiliriz, sahayı biz de görelim ve onların taleplerini dinleyelim istedik.
Ee, inşallah Anadolu mirasını, insanlık tarihini hocalarımızın emeğiyle, söz yerindeyse e, iğne ucuyla kuyu kazarak da olsa çıkarmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle gerçekten ilimizde yürütülen çalışmalarda bize her türlü desteği sağlayan Kültür ve Turizm Bakanımıza ve e, bakanlık temsilcisi arkadaşlarımıza ve buradaki kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah Yozgat kadim coğrafyasıyla birlikte bir gün e, gün yüzüne çıkacak ve hep söylüyorum, Yozgat evet yolların kesiştiği bir coğrafya ama bir gün gelecek Yozgat gönüllerin bir kesiştiği bir coğrafya olarak tarihte yerini alacak. Bu e, tabii buradaki e, tarihte bilinen ilk mozaik, insanlık tarafından yapılmış mozaik burada Uşaklı e, Hüyük'te e, hocalarımızın çalışmaları ve gayretleriyle ortaya çıkarıldı. Eminim ki kazı çalışmaları ilerledikçe, eminim ki arkadaşlarımızın e, çalışmaları neticesinde burada daha nice nice güzelliklerle karşılaşacağız. Dileğimiz öyle. İnşallah iyi olacak. Teşekkür ediyorum.
Now we just come.